Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiyle ilgili Rumi açılımı yapacağız. Fakat e, benim biliyorsunuz bakımlarım farklıdır. Rumi açılımı Rumi destesiyle yapılır ama ben diğer destelerle de yapacağım sizler için. Yani e, isterseniz yine Rumi destesini seçebilirsiniz. İsterseniz klasik tarot, isterseniz Laro tarot da seçebilirsiniz. Mavi kirazımız var. Kırmızı kirazımız var. Ben bu üçlüyü çok seviyorum <laughs> biliyorsunuz. Bir de sarı kirazımız var. Şimdi böyle kontrast renklere özellikle e, koydum ki mora sarı koydum. İşte yeşile kırmızı. Gerçi bunda kontrast değil ama uyum oldu. Mavinin de biliyorsunuz turuncudur kontrast rengi. Neyse. Ee, <clears throat> bu arada ben elimi yaktım. Çok özür diliyorum. Bu elimi kullanamayacağım. Şu anda e, içinde avucumun içini yaktım aslında. E, bir ev tadilatı yaparken sıcak silikonla e, ne yazık ki avucumun içine e, geldi. E, bu elimi kullanamayacağım. Çok özür diliyorum. E, o yüzden e, tek elimle e, karıştırıp içinden alacağım. Burada göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı. Üzerinde ilacı var. O yüzden bu elimi tutamıyorum. Şey, kullanamayacağım. Şimdi birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Aklınızdaki kişiyi düşünün. Aklınızdaki kişiyle e, bir Rumi açılımı yapacağım e, sizlere. Şimdi Rumi açılımında e, bugünkü anı da verir, e, geleceği de verir, nelerin olabileceğini de söyler bize. O yüzden e, bakalım hangisine çekileceksiniz. Bir bakın bakalım. Ben de bu arada defterimden ufak bir şeye bakıyorum. Şimdi tek ele düşünce insan <laughs> öbür eliyle bir sürü şey yapası geliyor. O da bir komedi ayrı. Evet. Ben seçtiğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Birinci destemiz mor destemizdi. Mor destemizden başlıyorum. Bu ikisini kenara alıyorum. Rumi açılımı kısa bir açılımdır. Şimdi elimi kullanamadığım için farklı bir karıştırma yöntemi yapacağım sizlerle.
Şöyle yapayım. Daha rahat olacak diye düşünüyorum. Evet. Şöyle topluyorum. Gerçekten çok zor oldu benim için. Ama neyse, önemli değil. Evet. Bu arada kart da yere düşürdüm tabii ki. İlla ya bir şeye çarpacağım ya bir şey düşüreceğim biliyorsunuz. Genelde böyle bir <laughs> enerjimiz var. Peki. Hadi bakalım şimdi. Aklınızdaki kişiler, yani bu e, sarı kiraza niyet ettiğiniz kişiler. Bakalım. İkiniz arasındaki açılıma bakıyoruz şimdi. Size olan duyguları, düşünceleri burada hepsi çıkacak. Yakın gelecekteki, e, uzak gelecekteki enerjileri de verecek bize. Mesela şu anda sizinle ilgili ne düşünüyormuş bir bakalım. Evet, size doğru adım atmayı düşünüyor. Size gelmeyi düşünüyor ama duygularıyla, güzelliklerle gelmeyi düşünüyor. Güzel geldi, ben sevdim. Pekala bakalım. Aranızda bir denge problemi olmuş. Bu kişi kendini zamanında geri çekmiş veyahut da siz geri çekmişsiniz olarak görünüyor. Bir erkekseniz beni izleyenler olarak e, siz kendinizi geri çekmişsiniz. Bu da ilişkinizdeki dengelerin alt üst olmasına sebep olmuş. Şöyle elimi tutmak zorundayım. Biraz yanması var elimin hala. Evet. Şimdi <clears throat> çok kısa, dediğim gibi Rumi açılımı çok kısadır. Ee, bakalım. Hmm. Şuradan bir tane alacağım. Bunu almayacağım. Bu geldi. Şu gelsin bakalım. Bir de aranızdaki denge niye bozulmuş? Niçin kendisini geri çekmiş vakti zamanında ama hali hazırda size gelmeyi düşünüyor. Siz eğer bir erkekseniz adım atmayı düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yakın gelecek, geçmişte aklıyla kalbi arasında sıkışıp kalmış, sizinle ilgili bir karar vermeye çalışmış. Belki aile faktörü vardı, belki finans faktörü vardı arada, işte belki medeni durumu vardı. Dediğim gibi kolektif olduğu için pek de detay vermez aslında.
Şimdi olası gelecekte duygularını aslında bir müddet daha e, size tam manasıyla vermemeye niyet ettiğini söylüyor. Ama bu arada geliyor mu? Evet geliyor. Fakat e, duygularıyla e, size pek kendini belli etmemeye çalışacakmış. Bunun sebebini sordum ben buraya. Uzak gelecekte ise yani bir ay, iki ay, hadi üç ay diyelim. Burada güç kartı geldi. Taraflardan biri Aslan Burcu olabilir. Aslan Burcu olan taraf hangi tarafsa onda büyük bir güce gelme, güçlenme, özellikle de Ağustos ayında kendi burç ayınızda parlama özelliğiniz var. Eğer ki ikimiz de Aslan Burcu değiliz veyahut da ateş grubundan değiliz diyorsanız e, terazi olabilirsiniz. E, bir de hani kupa şövalyesi, balık, akrep, yengeç enerjisi de var burada ayrıca tabii ki de. Yakın gelecekte ikinizin e, güce geleceğini, aşkınızın, sevginizin güce gele- geleceğini söyleyebilirim. Şimdi peki e, sizi güce getirecek olan şey ne olacakmış? Barışmanız. Barışmak sizin en güçlü durumunuz olacakmış. Zaten geliyor, merak etmeyiniz. Veyahut da erkekseniz de adım atmaya niyet etmişsiniz ve bunu gerçekleştireceksiniz. Şimdi duygularını neden göstermeyecekmiş, bir de ona bakalım. Çünkü aranızda zorlu yollar, karşınıza çıkacak olan engeller, güçlükle çözülecek olan durumlar, aşılması gereken zorluklar olduğunu düşünüyormuş. Şimdi kolektif olduğu için e, ne kadar aslında kolektif bir cevap verdi görüyorsunuz değil mi? Hani böyle e, tam manasıyla bir e, derinlik kazandırmadı ama e, burada siz kendi hikayenize göre alacağınız için gayet güzel e, burayı anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de e, Oracle karttan alalım bakalım. İkinize ne var? Çok yakın gelecekte. Anın enerjisiyle bakıyoruz ama ben niyet ettim çok yakın bir gelecek, bir hafta içerisinde diyelim. Darım, kıskançlık. Bu kıskançlık niye olur bir de biliyor musunuz? Hani arada bir iletişim yoktur. Acaba başkasıyla mı görüşüyor? O da yapar bunu. Şimdi bir haftalık bir süre içerisinde birbirinizi kıskanmaya devam edeceksiniz olarak göründü. Bir de Osho'dan bakalım. Cinsellik. Bu cinsellik kartı eril dişil dengeyi de temsil ettiği için eril dişil dengeye de yakın zamanda geleceğinizi söylemekteyim. Şimdi zaten burada geliyor bu kişi. Aranızdaki dengesizlikten dolayı bir denge meleğimiz geldi. Çok güzel. Durumu da düzeltti. Çünkü dedi, burada dedi bu kişi kendini geri çekmişti dedi. Çünkü e, neden geri çekti diye sorduğumuzda da sıkışıp kalmış. Akıldaki kalpteki tutsak diyordu. Yakın gelecekte de güce geleceksiniz. Ee, uzak gelecekte güce geleceksiniz. Gayet güzel olacak her şey. Yakın gelecekte de yine böyle hani duyguları açısından e, size pek belli etmemeye çalışacakmış olarak göründü sevgili birinci deste. Evet, sizin yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu da bir Rumi açılımıydı ama klasik tarot destesiyle.
Hadi bakalım şimdi ikinci destemize geçelim. İkinci destemiz, evet, gerçek bir Rumi destesiydi. <laughs> Gerçek bir Rumi destesi derken yani Rumi destesiyle bakacağımız bir Rumi açılımı olacaktı. Kırmızı kirazımızı seçenlerin destesiydi. Şimdi karıştıramadığım için bu şekilde bir karıştırma yapacağım kartlarda sevgili arkadaşlar. Elimi çok kötü yaktım. Hala e, orada elimi yakmaya çalışan bir bölge varmış gibi geliyor. Böyle bir sızlıyor. O yüzden tam manasıyla kavrayamıyorum kartları. Çok özür diliyorum o yüzden tekrardan. Şimdi sevgili Rumi'ciğim. Ben Rumi destesini çok seviyorum. Bir kere kartın rengi çok güzel. Ben de böyle bir e, canlı renkleri sevme şeyi var. <laughs> Aslan burcu olduğum içindir belki de. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet sevgili Rumi, söyle bakalım ikinci desteği seçen sevgili gönül dostlarımın aklındaki kişiyle olası gelecekte neler olacak? Şu anda neler oluyor? Biz de birazcık kapıyı arala bakalım diye başlıyoruz. Hmm. Birinci desteğe de kadehlerin süvarisi Kupa Prensi gelmişti. Size de aynı şey geldi. Burada iki destede, birinci ve ikinci desteye de gidecek olan bir erkek, bir beyimiz var burada. <laughs> Ee, bir e, beyaz atlı prensimiz geliyor yani sevgili arkadaşlar. Çok enteresan gerçekten. Birinci desteğe de tam burada aynı kart çıkmıştı. O klasik tarot destesinin prensiydi. Burada da kadehlerin süvarisi geliyor. Evet. Hmm. Şimdi hemen buraya da bir tane almak istedim. Şuna. Evet. Şimdi belli ki e, aklınızdaki kişinin size geri gelmesini istiyorsunuz. Geliyor mu? Geliyor. Anın enerjisinde zaten böyle bir niyeti var bu kişinin. Peki dedik ne oldu? Ne oldu aranızda? Neler olmuştu? Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Değneklerin onlusudur normalde klasik tarot destesinde. Bu da değneklerin onlusu. Şöyle yorumlayabilirim.
Aklınızdaki kişi eğer ki bir erkekse çok olgun bir erkek gerçekten de. Yani böyle yaşını başını almış birine benziyor ve e, çok da sorumluluk yüklenmiş bir insan bu hayat e, içinde, bu hayatın içinde çok fazla sorumluluk almış ve e, bu yüzden de ilişkiye pek kendini verememiş olabilir ama sizi istiyor mu? Evet, çok istiyor. Şimdi burada da diyor ki dinarların içi olanı geldi. Yani e, Tılsım Prensi geldi. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevindi. Demek ki neşeniz kaçmış bayağı bu kişinin e, böyle yapmasından dolayı. Şimdi şöyle söylemişsiniz sanki. Yani tam da böyle ilişki adamıydı. Yani aramızda bir problem yoktu. Yani keşke bu kişi olsaydı. Yani ne kadar iyiydi. Gayet de uygundu bana dediğiniz birisi aslında bu sizin. Beğendiğiniz birisi, olmasını istediğiniz birisi. Eğer ki erkekseniz de yine aynı şekilde e, sizler e, bu ilişkide çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz. O yüzden sizin belki neşeniz kaçtı. Hani çok fazla sorumluluk aldınız. E, oldukça bilge ve olgun bir insansınız. Her şeyi düşünerek karar veriyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Ama gelecekte şöyle bir şey verdi. Yakın gelecekte ilişkiyi gerçekten bu erkek toparlayacak. Çünkü büyücü kartı geldi. Gerekirse diyor bu kart, hem siz hem de o bütün hünerlerinizi ortaya koyup bu ilişki için çok güzel bir e, başlangıç yapabilirsiniz. Bir numarayla büyücü kartı geldi. Ve e, bakın burada bir e, zümrütü anka kuşu vardır yanında. Bu zümrütü anka kuşunu da biliyorsunuz küllerinden yeniden doğan bir kuştur. Ve e, bu aşk ilişkisi de bu büyücü kartıyla bir vakitlik bir enerjide, anın enerjisine bakıyoruz ama bu iki kart bize geleceği gösterir. Bu çok yakın geleceği, bu da birazcık uzak geleceği gösterir. Ee, <clears throat> burada yakın zamanda büyük bir toparlanma, kalıcı bir toparlanma yaşayacağınızı söylüyor. Ee, belki bu kişiyle evliydiniz arkadaşlar. Çünkü e, olgun bir erkek var karşımızda ve sorumluluklarını bilebilecek olan bir erkek var. Alabilecek olan bir erkek var ve hatta sorumluluğu alan bir erkek de var. E, her şekilde e, size uygun aslında. Fakat e, birazcık daha uzak gelecek, yani yaklaşık bir aylık, iki aylık bir e, vakitte sizin aranızı bozabilecek bir durumun olduğunu söyledi. Bu da dinarların beşlisi olarak geldi. Yani para sıkıntısı olarak geldi. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır dedi burada. Ve yanına da yılan kartı gelmiş. Çok enteresan. Bu sizin aranızı bozabilir. Bu durum, maddiyat durumu, maddiyat sorunu sizin yakın gelecekte aranızı bozabilir. Peki siz bu durumda nasıl davranmalısınız? Öyle değil mi? Bakalım.
Savrulduğunuzu hissedeceksiniz. Değişken durumlar arasında kalacaksınız. Belki de değişken bir ruh hali içerisinde olacaksınız. Yine de buna rağmen ne yapmanız gerekiyor bu kişiye karşı? Sessizce içsel dünyanıza yöneleceksiniz. Yani e, bu konuda biraz sessiz kalmanızı kartımız bize e, <clears throat> söylüyor. Yani siz e, pek bu kişinin hani e, maddi durumuna karışmasanız iyi olur. O kendisi kendini toparlasın diyor sevgili arkadaşlar. Bir tane Oracle kartımızdan alalım bakalım ne söyleyecekmiş bize. Engel geldi. Peki bir tane de Osho'dan alalım bakalım. Buna iki tane geldi. Yansızlık, bakın tarafsızlık yani. Yansız kalacağınız bir durum meydana gelecek. Ve en büyük mucize. Aslında siz bu kişi için ve o da sizin için büyük bir mucizeymiş sevgili arkadaşlar. Çok iyi anlaşmışsınız. Peki şuraya ben takıldım. Bu engeli ne için verdi bize? Hüzün verdi. Ve annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerjiyi şefkatle sevmek. Şimdi şöyle, siz bir bayansanız çok sevdiğiniz için bu insanı ve aranızda böyle bir takım gerginlikler olduğu için, belki bir takım uzaklaşmalar olduğu için, çünkü burada gelecek olan birisinin, bir teklifle gelecek olan birisi vardı biliyorsunuz. E, bu, bu işler sizi çok üzmüş olabilir. Öte yandan bu kişinin annesi veya da sizin anneniz olaya karışmış ve hayır olmaz demiş olabilir. Yani e, peki bu engeli aşacak mısınız? Bir tane de bunun için alıyorum. Evet, bu engeli aşabilmeniz için pusula geldi. Çok güzel geldi. İstenilen yöne doğru harekete geçmek diyor. Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz diyor. Çok güzel geldi bence. Ne yapacağınızı çok iyi bileceksiniz bu engeli aşabilmek adına sevgili arkadaşlar. Pekala. Başka söyleyeceğim bir şey. Şuradan bir bakalım. Başka bir kart almamışım sanırım. Öbür destem tamam. Evet, bir tane de içimden doğanın ruhundan almak geldi sizler için. Yakın gelecekte bakalım benim arkadaşlarıma e, ne gelecekmiş bu aşk ilişkisiyle alakalı. Karga metaforu geldi. Kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsin peşinden koşan, hakikatten uzak duran olan. Burada ne söylemişti pusulada? Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz demişti. Yani burada ne diyor? Hakikatten uzak olan. Demek ki karşınızdaki kişi biraz gerçeklerden uzakta kalmış veyahut da görememiş olabilir. Ama aranızdaki engele pusula geldiği için artık hakikate ulaşmak için yön gösteren bir e, kılavuza kavuşacaksınız. Veyahut da kendi kendinize de bulabilecek olabilirsiniz yönünüzü. Yani düşünerek, taşınarak Bu şekilde de olabileceğini söylüyor sevgili arkadaşlar. Yine kartlar koordineli geldi bence. Güzel geldi ikinci deste. Her şeyden önce anın enerjisinde birinci ve ikinci desteğe Kupa Şövalyesi geldi. Ya da diğer ismiyle Rumi destesinde kadehlerin süvarisi beyaz atlı prensimiz geldi. Bu kişiden adım var. İki desteğe de sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Üçüncü desteğe geçiyorum. Evet, üçüncü destem yani şu mavi kirazım. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişiyle Rumi açılımımız nasıl olacakmış? Bize neler söyleyecekmiş? Elimi yaktığım için karıştıramıyorum sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bir yöntem buldum şimdi. Aklınızdaki kişiyle, anın enerjisiyle bir Rumi açılımı, biraz da yakın geleceğin kapısını aralayacağız. Bakalım neler söyleyecek sizler için. Evet, bakalım anın enerjisinde sizlere ne söylemek istermiş? Koruma. Evet, ilişkiniz koruma altında olabilir. İlahi sistem tarafından. Bu bir e, Viking sembolüdür sevgili arkadaşlar. Bir run sembolüne daha çok benziyor. Aşık. Sizinki size aşık sevgili arkadaşlar. Çok güzel geldi ya. Üç de size çok güzel geldi bence. Peki an enerjisiyle bakın barış da geldi. Bu üç deste de kesinlikle barışacak, görüşecek, konuşacak. Bariz barış kartı geldi sevgili arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi sizi seviyor, size aşık. Size olan duygu ve düşünceleri bu şekilde. Su kartımız bize verimliliği verir. Bu ilişkide bir verimlilik var sevgili arkadaşlar. Yani siz bir araya geldiğiniz sürece e, bakacaksınız ki rızkınız da artmış. Yani o kadar iyi geleceksiniz ki birbirinize. Sanırım yaşam enerjinizi arttıracak, işte bolluğunuz, bereketinizi arttıracak güzel bir ilişki.
Ve yargılama. Son olarak uzak geçmişte birazcık, yani bir iki aylık bir süreç içerisinde söylüyor bize. Burada yargılama verdi. Pekala, buradaki yargılama demekle bize ne söylemek istedin şimdi bakalım. Çok düşünecek, çok içe çekilecek, size belli etmeyecek olabilir, dua edecek olabilir. Bir tamamlanma enerjisi. Ve bir tane daha enerji kartı almak istiyorum. Değer kapısı. Evet. Şimdi bu kişinin dediğim gibi hani sizinle birlikte e, bir arada olması bu kişinin maddiyatına yansıyor ve güzel bir şekilde yansıyor demiştim yakın gelecekte. Güzel bir birlikteliğiniz meydana gelecek tekrar, tekrardan barışarak. Fakat e, bu kişiyi e, bir iki ay sonra biraz böyle kendiniz yargılamaya başlayacaksınız. Bu kadar parayı bu kişi nasıl kazanıyor diye. Burada e, bu kişiyle devam edip etmeme konusunda da bir e, kararsızlığa düşeceksiniz. Ama tabii ki istediğiniz ne yönde? Devam etme yönünde. Fakat bu kişinin maddiyatını sorgulayacaksınız sevgili arkadaşlar. Senin kazancın nereden geliyor? Sen nereden kazanıyorsun? Diye e, bir sorgulama içerisinde olacaksınız. Ve belki de diyeceksiniz ki hani eğer olumsuz, hani benim, benim istemeyeceğim bir cevap verecekse bu ilişkiyi de bitireceğim galiba diye aklınıza bir takım düşünceler gelecekmiş. Peki bir tane Oracle karttan almak istiyorum sizler için. Şöyle çektik bakalım. Bir tane de Osho'dan alalım. Bakalım bunlar ne söyleyecekmiş. Suçluluk hissi. Bakın yargılama ve suçluluk geldi. Hmm. Peki yanındakine bakalım. Osho ne söylemiş? Cennetin kapıları. O zaman şöyle bir şey. Şimdi cennetin kapıları geldiği için suçluluk ve yargılama. Bu kişiyi haksız yere belki de yargıladığınız için suçluluk hissiyatına kapılacak olabilirsiniz. Yani niye sorguladım ki şimdi? Veyahut da niye e, böyle bir şey yaptım? Niye bunu sordum, bu soruları sordum? Kendinizi birazcık suçlu hissedecekmişsiniz. Ama bence güzel bir suçluluk bu. Çünkü ne de olsa sevdiğiniz kişinin e, kazancında bir problem olmadığını, sadece şansının yaver gittiğini öğrenmiş olacaksınız olarak bize güzel bir ipucu verdi buradaki cennetin kapılarıyla sevgili arkadaşlar. Evet, bir tane de sizin için doğanın ruhundan bir kart almak istedim. Bakalım yakın gelecekte e, sizlere ne veriyor?
Dağın ruhu. Dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın, bu güçlü olman için gerekli. Şimdi ben bunu nedense aklınızdaki kişinin hayatına yordum. Sizin hayatınıza değil. Nedense öyle bir hissiyat geldi. Ee, bu kişinin önünde sanki bakın dağın ruhu ya. Dağ burada aslında bir de bana zirveyi de gösterir. Eğer ki bu engelleri aşarsa gerçekten de maddi olarak zirvede olacak olan birisinden bahsediyor olabiliriz. Sanki dağın ruhuyla zirvenin gücü kartı biraz bana böyle e, koordinelidir diye gelir. Ben öyle hissederim. Tamam, engeller var. Tabii ki bir dağa tırmanırken herkesin önünde engel olacaktır. Ama bu tepeye çıktığın zaman da artık senden başkası da yoktur. Zirvede teksindir, sen varsındır burada bir tek. O yüzden bu kişi dediğim gibi buradaki yakın, çok yakın zamanda bir verimliliğe ulaşacak. Siz ona iyi geleceksiniz. Sizin enerjiniz ona iyi gelecek. Yani aslında burada hiç kötü bir şey yok sevgili arkadaşlar. Çok çabalayacak olan bir adam var burada. İş konusunda, para konusunda. Yani birazcık para hırsı bürümüş olabilir bu aralar ama bu da ilişkinize iyi gelecek. Bu sizin kaderinizde olan bir şey. Paralı olmak. Zirveye çıkmak. Evet. Sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yanık elimle işte biraz karıştıramadım <laughs> kartları ama yine de e, bence güzel üç tane e, açılım yaptık. Umarım e, zaten hepsi çok güzel geldi. En kısa zamanda sizlerin olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.